Bakırçaytürk nokta com.
Merhaba değerli izleyiciler. Bugün on bir Şubat iki bin yirmi iki Cuma. Bugün yine birlikteyiz, karşınızdayız. Bakırçay Gazetesi'nin imtiyaz sahibi Rıdvan Karapehlivan ve ben Murat Karakaş birlikte sohbet edeceğiz yine. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız gayet iyiyiz, değil mi Rıdvan abi? Hoş geldin.
İyi inşallah. <laughs> Bugün biraz bir gün bugün biraz <laughs> öne çektik programı ama bir gün önce cumart, cumartesi yapıyorduk da birkaç haftadan beri.
İnşallah. Ya son haftalarda cumartesi yapıyorduk.
Cuma günü oldu bugün.
Cuma hayırlı gündür deyip, yok canım yarın işimiz var ondan.
Hayırlı gün. Yani şimdi var daha söyleyeyim.
<laughs> Rıdvan abi, elektrik faturan ne kadar geldi? Son günlerde herkes birbirine bu soruyu soruyor.
Vallahi elektrik değerli. Elektrik çok gelmedi de yani doğalgaz çok geldi ya. Biz yani <laughs> elektrikli mi kullanıyoruz?
Pardon, ben elektrik <laughs> kullandığım için. Evet.
Elektrik üç yüz civarında geldi. üç yüz elli lira geldi. yüzde elli artış var ama yani iki yüz yirmi falan geliyordu. yüz otuz lira bir artış olmuş ama doğalgaz maşallah almış başını gitmiş yani doğalgazda ısınmak artık.
Doğalgazın artışı doğal mı?
Doğalgazın artışı çok doğal değil.
Değil mi?
<laughs> Değil bence çok yüksek.
<laughs> Kılıçdaroğlu elektrik faturamı ödemeyeceğim dedi. Ee, bir haber sitesi e, keserler.
Ve karanlıkta mı kalacak Kılıçdaroğlu? Keserler tabii canım. Bakmazlar tabii Kılıçdaroğlu'ymuş, şuymuş, buymuş keserler.
Ha, onu nasıl hesapladı? Yani karanlıkta oturmayı mı hedefliyor Sayın Kılıçdaroğlu bundan sonra? Yani gaz lambasıyla mı? Yani ayrıntısını açıklamadı, merak ediyoruz.
Yani şimdi
Yani.
şöyle bir şey var. Ben şeyde sosyal medyada da bakıyorum. Bu elektrik fiyatını devletten devletten işte ucuza alıp çok pahalıya satıldı. Özelleştirdi biliyorsun. Birçok yerde elektrik şirketi var. Yani işte burada Gediz Elektrik var. Başka yerde başka bir firma var. Başka bir bölgede başka bir firma var. Bunlar dağıtım şirketleri fakat e, elektriği çok yüksek fiyatta devletten aldıklarının üç dört katı yüksek fiyata sattığı söyleniyor. Yani tüketiciye, vatandaşa. Ya bu konuda bir düzenleme yapılması lazım tabii. Yani böyle bir fahiş karlar hiçbir yerde yok. Belki Kılıçdaroğlu onu kastediyordur Sayın Kılıçdaroğlu. Yani bu şey yapılması için. Tabii iş biraz magazinleşti yani iş şeye döndü.
Ya onu kastediyor da
Magazin boyutuna döndü.
bir haber sitesi de isyana teşvik olarak vermiş ama e, vatandaşa siz de ödemeyin derse isyana teşvik olur.
E tabii onu derse yani ödemez şahsı ben siz, biz de ödemeyebiliriz.
Ben ödemiyorum derse ödemez ödemez. İsyan teşvik falan değil.
Yani karanlıkta oturmaya göz var <laughs> değil de şey yaparız, göze alırız. Biz de ödemeyebiliriz. Ee, İnşallah düzelir, ne diyeyim.
E, inşallah düzelir. C H P e, lideri Kılıçdaroğlu'ndan bahsetmişken ha, İzmir'e ben de ben de İzmir'e geliyorum şu anda.
İzmir'e geliyor yarın. E, pa- pazar günü pardon, yarın. Nerede?
İzmir e, C H P İl Başkanlığı bir yemek düzenledi. Rıdvan abi fiyat şey doğalgazdan da fazla pavyon hesabı.
Evet, yemek. <laughs> Ne kadar?
Kişi başı bin lira.
E, yani ciddi bir para.
Millet borç alarak gitti C H P'nin yemeğine.
Yani bu
Diyor ki C H P diyor ki elektrik fiyatları, doğalgaz fiyatları fahiş geliyor. Halk, hak, adalet, hukuk. C H P İzmir İl Başkanlığı bin liraya kişi başı yemek düzenliyor.
e şimdi C H P yeni binasına taşındı. Belki orada mefruşat şu bu, yani mefruşattır şudur budur ya bir takım şeyler.
Ya para lazım. C H P'lilerin dahi tepkisini çekti.
<laughs> Yani C H P'ler de e, destek olsunlar yani.
Tabii yani ben bunu eleştirmek için söylemiyorum. Yani çok özür dilerim.
Bu tür şeylerde <coughs> geçmiş olsun, dikkat edin.
<coughs> Pardon.
E, ya bu tür şeylerde genelde bu tür yemekler pahalı oluyor yani. Eskiden de böyleydi yani, normal bu fiyatlar normal yani bin lira o <laughs> kredi çekin, spot kredi mi?
Normaldir diyorsun yani. Kredi çekip giden oldu.
Yani bunlar bunlar destek amacıyla yapılan şeyler zaten. Yani muhtemelen eğer bir yardım kuruluşuna, hayır kuruluşuna yapılmamışsa C H P kendi kullanacaktır bu parayı yani, çünkü partiler bu tür şey isterse beş bin lira yapsın.
<laughs> İsterse beş bin lira yapsın canım. Yani, tabii yani parti içi, parti içi bir mesele tabii de.
Yani gidenler düşünsün. Biz parti, herhangi bir partiye mensup değiliz. Herhangi bir partinin yemeğine de katılmıyoruz para verip. Ee,
Şey diyordu yani Ata Demirer, e, ha, özel hastaneye gittim pavyon hesabı gibi diyordu ya. <laughs> Hemşireye meyve mi gönderdik ne yaptık falan diye o geldi aklıma.
evet biraz pahalı olmuş yani yüz bin.
Kılıçdaroğlu şeye mi geliyor?
Sonra İzmir'e gidiyor. on dört Şubat Sevgililer Günü'nde e, İzmir'de Buca Metrosu Sevgililer Günü'nde.
Ha on dört Şubat Sevgililer Günü. Gene mi geldi Sevgililer Günü?
<laughs> Sevgililer Günü gene geldi.
Pazartesi hem de.
Pazartesi.
Eyvah. Bugün Cuma değil mi?
Cuma Cuma ya iki gün sonra Sevgililer Günü. İki gün sonra iki günümüz var.
İki günümüz var.
E,
Rıdvan abi ne yapacaksın Sevgililer Günü'nde? Hediyeni aldın mı?
hediyeyi alacağız herhalde, bir şeyler alacağız.
Evet.
Gerçi en büyük hediye doğalgaz faturası oldu bize de. <laughs> Onu ederseniz büyük bir şey alacak hediye.
Nil ablaya onu verirsin.
Onu vereceğim yani hediye.
<laughs> Öde diye.
<laughs> Öyle olacak. Sayın Kılıçdaroğlu Buca metrosunun temel atma törenine gidiyor. Ee, Buca garajında yapılacak. ESHOT garajında bir temel atma töreni düzenlenecek. Ee, herhalde o ücretsizdir. Yemek şey falan yoktur ona katılım ücreti.
Yoktu değil mi?
<laughs> Yoktur ondan.
Evet, evet. İzban demiştik ya geçen programda. Onu bu programda tekrar bahsetmek lazım. Ee, AK Parti Milletvekili Atilla Kaya mıydı? O da açıklama yaptı.
Atilla Kaya. Evet, Atilla Kaya.
Önceliğimiz İzban diye. İzban'dan vazgeçme yok, sapma yok. Yine bu programa girmeden önce AK Parti ilçe başkanı ile görüştüm. E, açıklaması şu şekilde: artık bu Altyapılar Genel Müdürlüğü'ne, e, bu programda da tekrarı gibi oluyor ama hı hı. Altyapılar Genel Müdürlüğü'ne aktarılmış, yıl içinde ihale edilecek. İzban e, ertelendi, şey iptal oldu, e, yapılmayacak Bergama hattı gibi çıkan haberler kesinlikle doğru değil şeklinde e, bir açıklaması oldu. Onu buradan belirtmek lazım diye düşünüyorum.
Genelde orada bir şeyde Ali Ağa üzerinde bir sıkıntı var. Yani Ali Ağa'da işte <clears throat> kent ikiye bölünecek, nereden geçecek? Yani işte Ali Ağa'ya bir battı çıktı yapılsın. İzban'ı şey yaparsa Çiğli gibi kenti ikiye böleceğiz. Gerçi o şey bölüyor kenti de yani o, o şeyden geçen e, o yol bölüyor da Onunla ilgili şeyler vardı herhalde ama İzban olur çünkü kamulaştırmaları yapıldı, tamamlandı. Ben daha önceki programda da söyledim. Yani devlet tabii devlet bunun kamulaştırmasını yaptıysa
Yani bu resmi açıklama bu yani. E, Altyapılar Genel Müdürlüğü'nün AK Parti Bergama İlçe Başkanı'na verdiği bilgi doğrultusunda İzban'dan sapma yok.
yani zor kısmı aşılmış zaten.
Evet.
Kamulaştırma yapılmış. E, davalar da sonuçlandı herhalde. Yani burada devlet raylara düşecek, istasyonlara yapacak. Bunlar çok büyük gecikti biraz.
Gecikti evet ama iptal olmadı, sapma yok, e, yapılacak.
Gecikti. Bununla ilgili yani AK Parti C H P'sinden defalarca söz verildi. Sayın Binali Yıldırım iki bin on yedide gelmişti biliyorsun. Hem Kınık'ta hem Bergama'da bunun sözünü verdi. Bergama'da bu karayollarında bir kahvede çıktı, konuştu. Tabii devlette biraz işler geç yürüyor. Bazen oluyor böyle aksaklıklar oluyor ama Bergama'ya İzban'ın gelmesi Bergama'ya tabii ki çok şey katacaktır. Bergama'nın ticareti, turizmi çok değişeceğine inanıyorum ben yani.
Deveciler kızar mı?
<laughs> Deveciler kalmadı artık. Deveciler <laughs> kızmaz. Kızanlar şimdi şeye kızıyor. Millet bahçesine kızıyor.
Ha, Millet Bahçesi konusunda bir önerim olacak. Birazdan gelelim Millet Bahçesi'ne.
Tamam.
AK Parti ve Sebahattin Güzel demişken Sayın Cumhurbaşkanı korona oldu ya.
Hı hı. Geçmiş olsun dileyelim buradan da biz.
Sonra son testi evet negatif çıkmış son testi ama şöyle bir Türkiye'de AK Parti teşkilatları arasında bir ilk ve tek olarak e, şey bastırmışlar. E, kıymetli Cumhurbaşkanımız ve eşine e, geçmiş olsun e, şeklinde bir pankart bastırmışlar.
Pankart.
Genel Evet, genel merkez arayıp teşekkür etmiş Bergama AK Parti ilçe başkanını e, bu şekilde şeyde gördüğümüz gibi.
Herhalde ilçe, bir ilçe binasında mı?
E, Türkiye'de en pahalı su İzmir'deymiş. Bu da AK Parti'nin hazırladığı görsellerden, çalışmalardan bir tanesi. Bergama İlçe Başkanlığı'nın tabii.
Aslında yani İzmir bir tarım kenti yani bu büyük sıkıntı yani.
Türkiye'de en pahalı suyun İzmir'de tüketildiğini biliyor muydunuz diyor. Niye en pahalı suyu biz kullanıyoruz?
Yani bilmiyorum, bu meclisler karar veriyor buna.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden ötürü, değil mi? Niye kullanalım?
Yani bunu meclis kararına alt alınıyor biliyorsunuz şey su tarifeleri. Yani belediye meclisleri ise Büyükşehir Belediye Meclisi şey yapıyor.
Büyükşehir Meclisi. Evet. Niye?
Bununla ilgili e,
Suyun dibinde, değil mi yani İzmir?
ama İZSU'la ilgili bir şey yazmış. Bir pankart da asmışlar herhalde. Pankart deyince yani elektrik faturası, İZSU'ya gelen yıllık elektrik faturasını paylaşmışlar herhalde. Onunla ilgili ben bilmiyorum, belki ondan.
Ondan mı zam yapıyoruz diyor yani. E daha önce de en pahalı suyu İzmir kullanıyordu. Bu elektrik fiyatlarının patlamasından önce de.
Yani zam yapıyor.
Yeni değil ki bu.
Belediyeler de dayanamıyor herhalde. Mesela halk ekmeği İstanbul'da halk ekmek vardı biliyorsun, bir lira yirmi beş kuruş, iki lira yapmış onu da Sayın İmamoğlu'nun.
Yeni değil ki bu. Tamam, o son zamlardan ötürü.
Son zamlarda etkili. Yani şey dayanamıyor herhalde belediyeler ama İzmir'de İzmir'de fazla kullanılan neden sıkıntılı?
Yani İzmir'in suyu pahalı verişi yeni değil yani.
İzmir'de İzmir'de kırsal kesim ağırlıkta, yani İzmir bir metropol, tamam Türkiye'nin üçüncü kenti, metropolde yaşayan çok insan var ama İzmir'de de yüz elli bin tane aile çiftçilik yapıyor. Yani bu bahçesini, şuyu buyu.
Ya o zaman ucuz olması lazım.
Yani ucuz olması lazım veya farklılaştırılmış bir tarife olması lazım. Mesela Bergama'daki tarifeyle işte Kınık'taki tarifeyle Karşıyaka'daki, Çiğil'deki tarifenin aynı olmaması lazım.
Aynı olmaması lazım. Ama o da şeyden değil mi?
Bence ka- evet, kademeli tabii büyükşehir yasasından dolayı yapamıyorlar herhalde.
Büyükşehir yasasından değil mi o da? Hükümetin de düzeltmesi gereken, değiştirmesi gereken belki.
E tabii tabii. Yani kademeli olması lazım bu tür tarifelerin. Yani şey değil. Şimdi Karşıyaka'da yaşayan Karşıyaka'nın işte yani yalısı mı ne deniyor oraya? Yani o şeyinde sahilde yaşayan insanla işte Bergama Ayaskent, Aziziye'de yaşayan insanın bir gelir düzeyi bir değil ki. Aynı su faturasını ödüyorlar. Bu dolaylı vergi gibi yani Koç da arabasına binerken aynı benzini alıyor aynı fiyattan. Ben de binerken aynı benzini alıyorum ama aynı fiyattan. Ama gelir düz...
Koç daha mı pahalı almalı?
<laughs> Hayır, daha pahalı almamalı da dolaylı vergiler şimdi.
<laughs> Benzin. Sınıf ayrımcılığı yapma Rıdvan abi.
Hayır, dolaylı vergiler <laughs> yani ben Koç'a örnek verdim yani zengin dolaylı vergiler azaltılmalı.
Şaka yapıyorum.
Yani tüketim üzerinden alınan vergiler azaltılmalı. Gelir vergisi daha çok almalı yani devlet. Yani şimdi işte devlet doğalgazdan alıyor, akaryakıttan alıyor, işte gıdadan alıyor yüzde sekiz K D V. Yani bunlar vergide adaletsizliğidir. Yani dolaylı vergilerin çok olması o vergi sisteminde adaletsiz olduğunu gösteren bir şey yani.
Su demişken Dikili iyi su bastı.
Su bastı.
Belediye e, ekipleri de evet bu felaketi bertaraf etmek için ellerinden geleni yaptı şeklinde haberler çıktı.
Belediye ekipleri de çalıştı gayretli bir şekilde. Geleni yaptılar. Geliyor.
Onları okuduk. E, Dikili hep su basıyor.
E, Dikili'de tabii altyapı sorunu yıllardan beri ihmal edildiği için yani Dikili o konuda biraz sıkıntılı yani şey yapıldığı zaman su belirli noktalarda özellikle su taşkın.
Bunca sene niye ihmal edilmiş altyapı ya? Değil mi?
Yani böyle makyaj yaparsan yani belediye başkanları şundan korkar yani altyapıya gömüldüğü zaman seçim kazanamazlar fazla. Çünkü altyapıdaki yatırımın bir şeyi yoktur. Yani bir pazarlama şeyi gö- görmediği için <laughs> yani, yani üst yapıda bir iki şey yaptığı zaman işte parktır, kültür merkezidir, işte şeydir, e, kapalı spor salonudur, işte yüzme havuzudur, bu tür şeyler yaptığın zaman festivaldir, yani ne bileyim park, bahçeler, parklar, yani heykeller, e, anıtlar yaptığın zaman insanların daha çok hoşuna gider bu görsellik ama böyle kritik günlerde işte altyapının önemi şey o yüzden çıkar.
Gömme, gömmediği için ka- kaç dönem kazanmışlar mı? Neydi? Festivaldir.
Bergama bu konuda şanslı yani Bergama Akif Ersözgün ve şey döneminde Ürper döneminde e, çok ciddi altyapı yatırımları yapıldı.
Ürper döneminde.
Yani iki <laughs> belediye başkanı da iki, iki, ikinci dönem seçilemedi. Belki onun etkisiyle de olmuştur, olabilir de. Yani hem su sorunu konusunda biliyorsun hem şey e, Akif Bey hem de Raşit Bey Geyikli suyunun getirmesi konusunda Raşit Bey'in çok şeyi çabası çok oldu.
Tabii çok önemli.
E, gelen başkanlarda bir kolaylık oldu. Bergama'nın altyapısı tamamlanmış oldu. Bir yollarla ilgili sıkıntı var. Bergama'nın su sorunu, şu sorunu, kanalizasyon sorunu.
Şimdi Bergama'nın malını, malını e, sattırmayız e, diye e, bağıran e, muhalefet yok mu? Tekstil fabrikası. O tekstil fabrikasını da Bergama'ya kazandıran Raşit Ürper.
E tabii Raşit Ürper, Raşit Başkan döneminde kazanıldı.
Değil mi?
Yani hem de sembolik bir liraya mı verildi? Yani öyle bir belediye bir bedel ödemeden, yani bir lira bir bedel ödeyerek şey yaptı, sahip olduğunu bedavaya gelmiş oldu.
Bir. Yani bedava yani e, anlamında.
<clears throat> E, Raşit Bey döneminde gerçekten ciddi, hem Akif Bey döneminde ciddi altyapı yatırımları yapıldı Bergama'da. Yani şeyle ilgili. E,
Değil mi? Evet.
Evet, şimdi bir yollar kaldı. Yollarla ilgili de Hakan Bey bu konuda yani girişken e, bir şeyler yapmak istiyor. Yani bir takım sıkıntıları da aşarsa, Bergama'nın yolları da çözülmüş olursa. Bergama aslında yani ben mesela Ödemiş'e falan gidiyorum, bakıyorum Ödemiş'e Kocaköy diyorlarmış orada. Gerçekten hiçbir yat- altyapı yatırımı, yatırımı yapılmamış. Yani böyle perişan, pejmürde bir kent.
Halen mi?
Halen halen peş, perişan, pejmürde bir kent görünümünde. Ki AK Parti orada iki dönem şey belediye başkanlığı yapmasına rağmen e, yani bir altyapı yatırımı görmedim ben Ödemiş'te. Yani böyle kent bir Haranturan içinde.
Mesela ekonomisi çok iyi kalkınmış falan diyordun.
Ekonomisi çok iyi yani kalkınmış yani şey değil, çok büyük firma.
Yolları mı yapmamışlar?
Yolları yapmamışlar yani giriş yolu da hala yapılmamış, bir çevre yolu var Balçık içinde. O yolu beş kilometre giriş ve çıkışı tamamlayamamışlar. Kiraz, Bayındır, Ödemiş Kiraz'a bir otoyol yapıyorlar. Onu da hala tamamlamışlar.
Yol sorunu her ilçede mi var diyorsun yani?
Yani Ödemiş'te çok fazla dikkatimi çekti yani. Çok fazla dikkatimi çekti. Bergama'da da var. Bergama'da yollar e, yani Bergama'da yollar yapılırsa tabii çok daha iyi olacak Bergama'nın konumu.
Olmasa iyi tabii yani. Ne olacak bu Millet Bahçesi Rıdvan abi? Şimdi e, geçen haftalarda, günlerde biliyorsun e, peş peşe açıklamalar yapıldı. Hı hı. Hakan Koçtu, Bergama Belediye Başkanı, muhalefet bize bu işi yaptırmıyor diyor. Ondan sonra C H P ilçe başkanlığı açıklama yaptı. E, o, o da geçen programda da dinledik. E, bazı şeyler e, söyledi.
Hı hı. Ecevit Bey bir açıklama yapmıştı. Evet.
Millet Bahçesi e, ne olacak? Bergamalıların şu anda merakla beklediği, acaba ne olacak diye e, merak ettiği konuların başında gelmeye başladı.
Yani benim kanaatim yapılması yönünde, yani yapılmasını isterim bir vatandaş olarak.
Bu konuda evet, yapılsın mı diyorsun?
Beni çünkü çok C H P'li de aradı. Yani ben on on beş kişi aradı. Ben bunlara çok koyu ya hayır şöyle aradılar.
Ne şekilde, şu haliyle mi peki?
Yani C H P'nin bu konuda biraz muhalefetin dozunu kaçırdığı, Bergama'nın nefes alamadığını, yani bir beton yığınına dönüştüğünü, Zeytin Park ve şeyin Millet Bahçesi'nin uygun olduğunu söyleyen C H P'liler çıktı. Ben bunların çok eskiden beri C H P'li olduklarını biliyorum yani.
C H P'nin muhalefetin dozunu kaçırdığını mı?
Söylüyor bunu, kendi partilerinden söyleyenler oldu yani şeyde birkaç kişi aradı beni, beş on kişi falan. Ee, yani bu konuda C H P'nin biraz daha geri adım atması, biraz daha frene basması gerektiğini söylüyorlar yani şey değil. Ee, yani bu hizmetin engellenmemesi lazım. Sonuçta bu bir kamu hizmeti yani.
Benim bu konuda bir önerim var. Şimdi bu iş e, bir nevi çıkmaza girdi değil mi?
Evet, bir nevi çıkmaza girmiş gibi gözüküyor.
Mahkemeler açıldı, muhalefetin eleştirileri, e, Bergama Belediye Başkanı'nın elimizi kolumuzu bağlıyorlar diye serzenişleri vesaire. Benim bu konuda bir önerim var. E, ey Bergama Belediyesi, ey muhalefet, e, şaka bir yana bu konuda ciddi ciddi bir önerim var.
Hani.
E, Bergama Belediye Başkanı yaptığı açıklamalarda Cumhuriyet Meydanı'na sandık koysanız halkın yüzde doksanı bu işi ister dediğine göre Projesinden bir efendim şeyi yok, çekincesi yok anladığımız kadarıyla.
Yok tabii canım.
E, e, muhalefet de biz halkın sözünü e, burada yansıtıyoruz, aktarıyoruz. Halkın söylediklerine tercüman oluyoruz. Halk böyle istemiyor dediğine ve kendine güvendiğine göre, değil mi? Sorun yok. O zaman gelin bunu Bergamalılara soralım. Halk oylaması, referandum yapalım.
E tabii çok güzel bir öneri yani şeydi.
Koyalım sandığı, belediyelerin referandum yapma yetkisi var değil mi? Var.
Var, var, var.
Koy sandığı, madem bu kadar e, şeye mal olmuş bir olay artık, gündem olmuş, tartışma konusu olmuş. E, bu şekliyle Hakan Koştu'nun, Bergama Belediye Başkanı Sayın Koştu'nun önerdiği şekliyle, bu haliyle, aynen bu şekilde, neydi o bin altı yüz metrekarelik ticaret alanı şekliyle, e, ne kadar yeşil alansa işte aynen bu şekilde.
Ticari alanı yani. Evet. Bu projeyle. Projeyle ilgili tanıtım da yapsın belediye yani.
Bunu biz tanıtımda yaptı zaten, bir daha yapsın.
Yaptı zaten. Bir daha yapsın yani.
Bu şekliyle e, dava açıldı ya hani iptal olması için. E, neye dava açtılarsa aynen bu şekilde halkımıza sorsun, Bergamalılara yani. Millet Bahçesi bu haliyle yapılsın mı, yapılmasın mı? Evet ya da hayır diye gitsin Bergamalı, e, oyunu kullansın ya da görüşünü belirtsin.
E, güzel olur. Güzel.
Ondan sonra e, evet çıkarsa muhalefet artık sesini kessin, davalarını geri çeksin. Bu konuyla ilgili hiçbir şey konuşmasın çünkü halk istiyor.
Evet.
Hayır çıkarsa, yapılmasın derse e, belediye başkanı da projenin bu haliyle yapmaktan vazgeçip muhalefetin istediği şekilde e, onu revize etmenin yollarını arasın ve bulsun ama bu haliyle yapmasın hayır çıkarsa.
Pro- Vazgeçin başka bir şey yani. Arasın tabii. Tabii. As- aslında doğru mesela C H P'li belediye başkanı bir dönem hatırlarsam iki bin on dört ilk geldiği dönemde bir logo hazırlamıştı Bergama ile ilgili. Öyle bir şey hatırlıyorum. Ben de onunla ilgili işte o logo ile ilgili e, sandıklar falan kurdular. Yani şeyle ilgili sosyal medyada çok onlara şey bir logo bu yani sonuçta Bergama Belediyesi'nin bir logosu hazırlandı. O mu olsun bu mu olsun işte dört beş tane.
Ama daha geniş kapsamlı, ben şeyden bahsediyorum.
Ya, bu tabii yani logoda böyle bir şey yapıldığına göre yani bu bu olay çünkü seksen milyonluk, çünkü bu seksen milyonluk yatırım.
Evet.
Ben onunla ilgili yazılar da yazdım.
Eğer anladım.
Yani şimdi seksen milyonluk yatırım yani Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ya kardeşim bıktım sizinle uğraşmaktan. Ben gelecek sana bu ödeneği kaldırıyorum. Bergama ne hali varsa görsün. Ne yapacak yani Bergama Belediyesi? Yani orası köstebek yuvası gibi kazıldı, bırakıldı.
Şimdi
Yani başkan dediği gibi basmane çukuru oluşacak orada. Kötü bir örnek daha oluşacak İzmir için.
evet, bu fikre sahip çıkılmazsa, muhalefet açısından söylüyorum. C H P, İYİ Parti ve tüm muhalefet açısından söylüyorum. Bu halkın karar verme e, proje şeyine, fikrine, referandum halk oylaması fikrine e, sahip çıkmaz, arkasında durmaz e, ve bunu önemsemezse o zaman ben e, halk adına konuşmadıklarını, e, halk istemiyor bunu diyorlar ya bu haliyle. O zaman bunu e, kendilerinin asıl istemediğini, halkın istediğini düşünürüm. Eğer sahip çıkmazlarsa bu referandum fikrine.
Evet.
Bergama Belediyesi, Hakan Koştu ve yönetimi bu halka sorma işine karşı çıkarsa o zaman o da projesine güvenmiyor demektir.
Evet.
E, halkın istemediği bir şeyi e, dayatma yoluna gidiyor demektir. Eğer bu referandum fikrine karşı çıkarsa. Muhalefet karşı çıkarsa bu halka sorma işine, onlar e, kendi siyasi ikballeri, kendi siyasi çıkarları yüzünden e, karşı çıkıyordur.
Evet.
Koçtu'nun dediği gibi o küçük grup. E, halkın hiç de öyle e, düşünmediğini zaten biliyorlar ve e, kendileri dediğim gibi siyasi ikballeri nedeniyle karşı çıkıyorlar demektir. Korkacak bir şey yok, endişe edecek bir şey yok.
E tabii halka en doğrusunu verir yani.
Sorun Bergamalılara, artık e, iş e, şeyinden çıktı.
Bunun teknik altyapısını oluştursunlar. Yani yasal şey nedir bunun?
Ne derler ona?
<laughs> Çığırından çıktı.
Çığırından çıktı. E, Bergamalılara sorun, halk en iyisini bilir. Bu haliyle, bu şekliyle Millet Bahçesi yapılsın mı, yapılmasın mı? Evet ya da hayır. Bergamalı ne derse herkes ona uysun.
E tabii herkesin o zaman o halkın vermiş olduğu karara e, yani saygı gösterir.
Evet.
Yani C H P de bu konuda geri adım atar yani.
O zaman basın toplantılarına gerek kalmaz. Dört şeritli köprünün üstünde e, cevap vermelere gerek kalmaz, değil mi Rıdvan abi?
E tabii C H P de gider yani. C H P kendine güveniyorsa madem davalar geri çekilir.
Davalar geri çekilir eğer halk yapılsın, evet bu haliyle istiyoruz biz bunu derse otomatikman onlara da artık davayı geri çekmek düşer. Ama yapılmasın istemiyoruz derse Koçtu'nun da bu projeden vazgeçmesi ya da e, revize etmesi, muhalefetin istediği şekilde revize etmesi gerekir.
Tabii tabii. Yani yakışan da olur. Şimdi, şimdi büyük şehrinde revize etmesi bir şekilde revize etmesi yani muhalefetin halkın istediği bir şekilde revize edilmesi lazım. Tabii yani güzel bir proje yani yap.
Hadi iktidarda, muhalefette kendimize güveniyorsak hadi Bergamalılara soralım. üç beş kişiye değil ama.
Tabii geniş katılımlı geniş katılımlı bir şey.
Çok çok geniş kapsamlı yapılabiliyorsa referandum yapma yetkisi var belediyelerin.
Var.
Bir pazar günü gidecek, oy verecek canım. Hepsi bu.
E tabii yani evet.
Referandum değil mi bu?
E tabii yani şey bu
Reis ne diyordu? Referandum kültürüne alışacağız.
alışacağız.
Hadi referandum.
Yani mesela İsviçre'de İsviçre'de bazı şeyler e, öyle yürüyor yani belediyelerine.
Yaklaşalım Rıdvan abi mikrofon. Evet.
İsviçre devleti ki kantonlardan oluşuyor biliyorsun, küçük küçük devletçiklerden.
Geçtiğimiz dönemlerde
Onlar kendi aralarında bazı kararları referandumla alıyorlar. Mesela önemli.
AK Partili belediyeler referandum yaptı geçtiğimiz dönemlerde.
Yaptı tabii. Yaptı.
Yanılmıyorsam Gaziantep Belediyesi filan e, bazı konularda referandum yaptı.
Yani koskoca Fransa'da bile ben referandum yapıldığını bilirim. Yani seksen milyonluk bir ülkede bile referandum.
Her konu referanduma gider mi? Gitmez.
Gidilmez, gidilmez. O demok temsili demokrasi de olmaz tabii.
Ama Millet Bahçesi
O doğrudan <clears throat> demokrasinin şartlarıdır.
bu konu artık şeyden çıktı, senin dediğin gibi çığırından çıktı.
Çığırından çıktı.
Bu artık referandumluk bir konu. Halka sormanın zamanı geldi artık bu konuda. Halk ne derse onu yapsınlar.
E tabii yani şey çıksın meydana yani gerçek ortaya ortaya çıksın yani halkın tercihi istediği istediği ortaya çıksın yani.
Ya halkın istediği ortaya çıksın. Yani istiyorsa ayrı, istemiyorsa ayrı.
İşte ayrı.
Bu şekliyle ama. Evet.
Ben şuna değinmek istiyorum. Şimdi belediyeler e, yol işte altyapı yapıyorlar ama biraz da kültür sanat hizmeti yapmaları lazım.
Buyurun.
Ben bu konuda Aliağa Belediyesi'ni tebrik etmek istiyorum. E, geçenlerde bir toplantı oldu orada. Kültür müdürü var Ali Osman Karatekin. E, eski bir gazetecidir kendisi de. Benim de saygı duyduğum, sevdiğim bir insandır. Orada Aliağa Belediyesi'nin e, şu ana kadar yirmi beş tane kitap bastığından bahsediyor. Yani şey değil, kültür hizmeti. E, yani daha işte görev sonu bitirinceye kadar iki bin yirmi üçe, iki bin yirmi dörde kadar otuz otuz beş tane kitap Ali Ağa'la ilgili, tabii Ali Ağa'la ilgili güzel kitaplar bana da hediye ediyorlar, o kitapları görüyorum. En son Ali Ağa'nın spor tarihi diye Ali Ağa eski fotoğraflarla Serkan Acar döneminde oluyor.
Serkan Acar döneminde mi oluyor bunlar?
Daha önce hiç yapılmamış böyle bir şey. Belki Hakkı Ülkü döneminde yapılmış olabilir de ee, ben çok hatırlamıyorum. Gerçi o dönemde de yok. Ee, Bergama'da böyle bir şeyler yapabilir yani. Bergama'nın kültürü, yani altyapısı, tarihi, coğrafyası yapıldı.
Bergama'da yapıldı daha önce.
Sefa Taşkın döneminde birçok kitap yapıldı ama ara verildi yani yirmi yirmi beş seneden beri bu tür şeyler yapılmıyor. Kültür hizmetleri yapılmıyor.
Akif Bey döneminde de yapıldı galiba.
Yapıldı mı kitap? Yok, hatırlamıyorum.
Tam hatır ama Sefa Bey döneminde kesin yapıldığını biliyorum.
Ben yap Sefa Bey döneminde çok kitaplar yapıldı ama Akif Bey döneminden sonra yapılmadı.
Abi şu millet bahçesini yapalım, sıra kitaba da gelir.
E kitap da önemli yani.
<laughs> Rıdvan abi.
Bu kitaplar daha kalıcı yani. Mesela ne diyeyim ben? Mesela Bergama Uygarlık Tarihi var.
İkisini birden yapalım değil mi?
Eyüp Hoca'nın yazmış olduğu bir kitap. Yani o kitap mesela revize edilir. Belediyenin desteğiyle tekrar basılabilir. Hocam daha yaşıyor, Allah uzun ömür versin kendisine.
Olabilir tabii, olur.
E, onun katkısıyla, desteğiyle bu tür şeyler de yapılabilir yani. Fotoğraflarla bir Bergama albümü yayınlanabilir. Berksav da bu konuda eskiden Belleten diye kitaplar çıkarıyordu ama Berksav da yani bilmiyorum kağıt mı pahalandı, bütçe meselesi mi bu artık veya fikir mi değiştirdiler yani bu sosyal medya.
Onlar da mı sıkıntıda?
Onlar da mı sıkıntı bilmiyorum tabii de. Ama belediyenin böyle birkaç kitap basmasında Hakan Bey'in döneminde iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü Bergama tarihi, kültürü, coğrafyasıyla çok önemli bir kent, çok önemli bir medeniyet. Bunlar da gelecek nesillere bir şey olarak kalıyor, bir miras olarak kalıyor. Kültürel miras da belediyelerin kültür müdürlükleri var biliyorsun. Yani sırf kermes düzenlemek de işte Bergama'ya, işte tiyatro, tabii onlar da güzel şeyler ama sırf onlar yeterli olmuyor. Böyle yazılı matbuatında bir şekilde şey yapılması lazım, yapılması lazım diye düşünüyorum ben.
Ekleyeceğimiz bir şey var mı?
Bir şey yok şu anda e, benim görebildiğim. E, projen güzel, e, şeyle ilgili
Öneri. Evet.
önerin güzel yani bence yapılmasına fayda vardır.
Yani bu, bu icat edilmiş bir şey de değil. Hep ola gelen bir şey. Yani e, dünyanın her yerinde, Türkiye'nin de yani birçok yerinde referandum var yani.
Tabii yani Bergama şey yapsın bunu yani. Yeterince tartışıldı bu konuda. Kamuoyu da bilgisi var. Yani medyada çok şey oldu bu. Yani hem muhalefetin hem iktidarın e, söylemleri medyada yer aldı. İnsanlar artık bunun ne olduğunu, nasıl, ne, nerede, nereye yapılacağını, nasıl şartlarda yapılacağını, işte projenin ne olduğunu, pozisyonun ne olduğunu çok iyi biliyorlar. Yani halk da bu konuda bilgili. Biraz daha tanıtım yapılır, biraz daha propagandası şu bu yapıldığı zaman e, yani tanıtımı yapıldığı zaman, daha doğrusu propaganda demeyeyim de geri alayım.
Dediğim gibi bu haliyle bin altı yüz metrekarelik ticarethane e, önerisiyle Fuat Olugan Parkı'na e, esnafın e, Çamlı Park'la birleştirilmesi, Fuat Olugan Parkı'nda esnafın mağdur edilmemek suretiyle onlara dükkan kazandırılması suretiyle aynen belediye başkanının önerdiği şekliyle projenin bu haliyle e, yapılmasına Bergamalılar oy versin.
Şey yapılmasıyla, işte Çamlı Park'la birleştirilmesiyle birlikte.
Evet mi?
Oy versin. Hayır mı?
Hayır mı?
Tabii. Yani basit bir şey.
Evetse muhalefet e, razı gelsin, sesini kessin ve yapılsın. Hayırsa Hakan Koçtu ya bu projeden vazgeçsin ya da muhalefetin istediği şekilde revize etme yolunun arasın.
İktidar... Ya tabii. tabii.
Teşekkür ediyorum Rıdvan abi.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim Muratçığım.
Değerli izleyiciler, bugünlük de bu kadar. Bir başka programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Bakırçaytürk nokta com.